Çöl yeşillendirmesi, ekolojik nedenlerle doğal su sistemlerinin ve yaşamı destekleyen diğer ekolojik sistemlerin düzeltilmesi için çöllerin insan yapımı ıslahı sürecidir. Çöl yeşillendirme teriminin hem soğuk hem de sıcak çöllere uygulanması amaçlanmıştır. Bu yeşillendirme işlemi buzla kaplı veya permafrost bölgelere uygulanmaz. Çöl yeşillendirmesi, küresel su, enerji ve gıda krizlerini çözmeye yardımcı olma potansiyeline sahiptir. Yaklaşık 32 milyon kilometre karelik bir arazi sayacağımız yöntemlerle yeşillendirilebilir. Çöl yeşillendirmesi aslında su mevcudiyetinin bir fonksiyonudur. Sulama için yeterli su varsa herhangi bir çöl, kumlu ya da kayalık, sıcak ya da soğuk fark etmeksizin yeşillendirilebilir. Su, deniz suyu arıtılarak, yağmur hasadı yapılarak ya da tuzlu su seven bitkilere doğrudan deniz suyu verilerek tasarruflu bir şekilde kullanılabilir. Aslında bu farklı yolların uygulanması işin en kolay kısmıdır. Arıtılmış suyun yeniden kullanımı ve bu döngünün böyle devam etmesi en verimli olanıdır. Bu arındırma işlemleri de yağmur suyu veya deniz suyu ile olur. Yağmur suyu yönetimi merkezi olmayan bir çözümdür ve sadece iç bölgelere uygulanabilir. Çölde deniz suyunun deniz suyu tarımı için kullanımı en mantıklı olanıdır. Mısır'da Sahra Ormanı Projesi adında yeni bir tuzdan arındırma projesi yürütülmektedir. Bu proje tatlı su üretimi için güneş enerjisini kullanıyor. Ancak bu teknoloji bile tuzdan arındırma işleminden 200 kat daha fazla enerji kullanır ve bu da onu büyük ölçekli çöl yeşillendirmesi için uygun hale getirmez. Suyun dağıtım yöntemine bağlı olarak bitkilere farklı yöntemlerle su ulaştırılabilir. En maliyetli yöntem damlama şeklinde sulamadır. Diğer yöntemler, basitçe ağaçların su borusunun içine, üzerine ya da deliklere dikilmesidir. Ağacın kökleri daha sonra suyu doğrudan su borusundan emebilir. Ayrıca benzer bir teknik yarı açık borularla da yapılabilir. Merkezi sistemlerde toplanan tatlı su veya deniz suyu elde edildikten sonra dağıtılmalıdır. Bu, merkez suları, kazılmış kanallar, su kemerleri, oluklar, toprak borular ya da başka yeraltı sistemleri ile toplanabilir. Tüm bunların yanında maalesef su kullanımı her zaman sorunsuz değildir. Afganistan'daki Helmand ve Arghandab Vadisi, sulama programı kapsamında çöl yeşillendirmesine tabi tutuldu. Helmand Nehri'nden Hamun Gölü'ne akan suyu önemli ölçüde azaltan bu proje, kuraklıkla birlikte Hamun Gölü'nün ekolojisinde de ciddi bir şekilde zarara neden oldu. 1999'dan beri uluslararası öneme sahip bir sulak alandan tuzlu düzlüklere dönüşmüştür.
Çöl yeşillendirmesinin ana bileşeni, ağaçların dikilmesidir. Ağaçlar suyu depolar, rüzgar yoluyla toprak erozyonunu engeller, alttaki akiferlerden suyu yükseltir, yağmurdan sonra buharlaşmayı azaltır, hayvanları çeker ve tüm bunların sonucunda da daha fazla yağmur yağmasına neden olabilirler. Aynı zamanda ağaçların çöl yeşillendirmesi için faydalı olan tüm etkileri binalar tarafından da sağlanabilmektedir. Binaların gölgelemesi pasif etkiye bir örnektir. Akiferlerden suyun pompalanması ise bina teknolojisiyle elde edilen aktif bir etkiye örnektir. Almanyalı ve Mısırlı bilim adamları, azot ve fosfat oranı yüksek atık sularının yardımıyla Kahire'nin dışındaki bir çölü ormana dönüştürdüler. Alman bilim adamları ve Mısırlı araştırmacılar, Mısır'ın çoğunluğunu oluşturan çölü yeşillendirme çabalarında önemli bir ilerleme kaydettiler. Başka hiçbir amaçla kullanılamayan atık su, Kahire şehrinin dışındaki çölü günden güne gürleşen bir ormana çevirdi. Orman, 1990'lı yıllarda çölün ortasına inşa edildi ve çevresi 240 hektarı aşıyordu. Yağmur yağmayan bölgeye, İsmailiye şehrinin atık su arıtma tesisinden su transferi yapıldı. Arıtma tesisinden gelen ve sebze yetiştirmek için kullanılmış atık sular, geri dönüştürülemeyecek kadar kirlenmiş durumdaydı. Bilim adamları atık numunelerini incelediklerinde, İsmailiye arıtma tesisinden kalan suyun fosfat ve azot bakımından yüksek değerlere sahip olduğunu tespit etti. Almanya Münih Teknik Üniversitesi'nden El Katib'e göre bu su aynı zamanda ağaçları gübreleme etkisine de sahipti. Alman bilim adamları daha sonra Serapium ormanındaki ağaçların tipik bir Alman ormanındaki ağaçlardan 4 kat daha hızlı büyüdüğünü keşfettiler. Kış şartlarının da Avrupa'daki kadar sert olmadığını kaydeden uzmanlar, Almanya'daki bir ormanın ticari olarak kullanılabilir hale gelmesi için 60 yıl geçmesi gerektiğini söylüyor. Buna karşılık Mısır çöllerindeki Serapium ormanının 15 yıl içinde hektar başına 350 metreküp ağaç verdiği tespit edildi. Çevre haberlerine yer veren Inhabitat adlı internet sitesinin açıkladığına göre, eğer Mısır yönetimi, ülkedeki kullanılamaz derecedeki atık suların %80'ini bu işe ayırırsa 650 bin hektarlık çöl ormanlaştırılabilir. Ayrıca bu projenin yeterli mali yatırımı bulamaması durumunda Birleşmiş Milletler fonlarına başvurulabileceği de söyleniyor.